Maalesef dün e, Kur'an kursunda okuyan gençlerimiz serinlemek amacıyla Fırtına Deresi'ne girmeyi tercih etmişler. Yanlış bir iştir. Yani e, o Fırtına Deresi'nin en coşkun olduğu zamanlardan bir tanesini yaşıyoruz. Siz bura, e, bu yöre insanı olarak bunu biliyorsunuz. Gençlerimiz dereye kapılıp, e, akıntıya kapılıp ilerleyince etrafta bulunanlar, başlarında giden hocaları da dahil olmak üzere onları kurtarmak üzere dereye atlıyorlar. Hoca da tabii akıntıya ve e, boğulma tehlikesine maruz kalanlardan bir tanesi. E, ilk etapta dört akıntıya kapılan kardeşimiz vardı. İki kişi, altı kişiler toplam kendi imkanlarıyla çıkıyor. E, ilk çıkarılan iki kişiden birinin durumu kritik, yoğun bakımda, öbürünün tedavisi devam ediyor ama maalesef iki e, kardeşimizi, iki evladımızı kaybettik. Onların da cenazeleri bugün ailelerine teslim ediliyor. E, uğurluyoruz memleketlerine. Allah'tan rahmet diliyorum. E, sabır diliyorum. E, bir görevli, oradaki görevli savcılık tarafından başlatılan adli e, çalışma nedeniyle gözaltına alınmıştı. Bugün tutuklandı. Taksirle ölüme sebebiyet vermekten. Konu etraflıca araştırılıyor. Kaymakamlığımız da idari soruşturma başlattı. Ben de takip ediyorum. Gerek müftümüz gerek kaymakamımız üzerinden. Burada bir eksik, bir zaaf varsa, bir sorun varsa üzerine gideceğiz elbette. Ama e, savcılığımızın başlattığı adli süreç neticesinde e, öğrencilerin başında olan görevli e, bugün itibariyle tutuklanmış durumda.